Başka isteğiniz var mı? Teşekkür ederim. Benim adım Gökhan, soyadım Biçici. Kırşehir'de iki bin on dokuzdan beri Kırşehir'de ilk ve tek tava dondurmayı yapan kişiyiz. Ee, tava dondurma daha öncesinden Terme Caddesi'nde yapıyorduk ve şu anda ise e, Kent Park'ın içerisinde beş nolu satış biriminde yapıyoruz. Ee, Kırşehir'de güzel bir tutum yakaladık. Tabii ki e, Kent Park'taki yerimizde daha değişik ürünlerimiz var. Örnek veriyorum, milkshake yapıyoruz. Doğal milkshake, doğal meyvelerle milkshake yapıyoruz. E, doğal e, meyveli aromalı dondurmalarımız var. Tava dondurmamıza gelmiş olmak üzere şöyle söyleyebilirim. Meyvelerle, sizin seçtiğiniz üç çeşit meyvelerle biz hızlı bir şekilde burada dondurmanızı hazırlama, hazırlıyoruz. Ee, Tayland usulü dondurmadır bu. Kırşehir'de de dediğim gibi, ilk başta söylediğim gibi Kırşehir'de de ilk ve tekiz. Ee, Kırşehir halkımız, e, Kırşehir, Kırşehir'de bulunan kişilere bekleriz. Milkshake olarak dediğim gibi doğal milkshake yapıyoruz. Beklerim. Kent Park'ın içerisinde beş nolu satış birimindeyiz.
Peki efendim, dondurmanın içerisinde kullandığınız meyve çeşitleri nelerdir?
Meyve çeşitlerimiz e, çilek, kivi, e, üzüm, armut, elma, muz, şeftali gibi meyveler. Bu daha da değişik. Bu meyvelerle de dondurmanızı yap, yaptırabilirsiniz. İsterseniz de içeceklerle, kola, enerji içeceği olsun. Bunlarla da e, dondurmanızı hazırlıyoruz. Tabii ki e, çok yakında da baklavalı da yap, yapmaya başlayacağız. İş yerimizde şu da bulunmaktadır. Kesinlikle kendi doğal, yine kendimizin yaptığı ürün. Ben kendi şahsım olarak yapıyorum. İrmik, dondurmalı irmik helvası yapıyorum. Şeker oranı çok azdır. E, dondurmayla karıştı mı tam şeker oranı birebir uygundur. Çok şekerli bir ürünümüz yoktur. Şeker kullanmıyoruz. Tava dondurmada da aynı şekilde de e, şekerini az kullanıyorum. Neden? Çünkü şeker hastalarına, şeker hastaları da dondurmayı tadabilsin, irmik helvayı yiyebilsinler. E, Ailenizin salonu diyebilirim. Ailenizin dondurmacısı. Buyurun, beklerim. Şimdi üç tane boyutumuz var. Küçük boy, orta boy ve büyük boy. Orta boy.
Orta boy. Orta boy.
Bu da bayağı büyük. Bu da bayağı büyük. Tam senin için.
Bu ne abi neymiş? Bu ne kadardı?